Kimsiniz, ne yersiniz, ne içersiniz, nasıl kızarsınız, nasıl aşık olursunuz? Ben size nutuk atmayacağım, propaganda yapmayacağım, bir başka siyasi yapıyı da yermeyeceğim. Bize tavsiyeleriniz varsa hay hay, eleştirileriniz varsa hay hay.
Bu ülkeden umutlu olduğum şeyler gençler. Umutsuz olduğum şeyler maalesef sizin jenerasyon. Evet.
Harika. Bu kısmını sakın düzeltmeden hemen öyle verin. Türkiye'den gideceğinize dair kanaatler var hepimizde. Bu konuda ne düşünüyorsunuz?
Ben de gitmek isterim. Düzelene kadar da gelmek ister miyim bilmiyorum.
Sadece ekonomik koşullar değil, en başta kendimi güvende hissetmemek.
Bir kadın olarak benim can sağlığım sağlanacak mı? İş yerinde, apartmanında.
Ben 24 saat çalıştıktan sonra 36. saate kadar çalışmayacağımı duymak istiyorum. O zaman burada seve seve, çok mutlu olarak kalırım.
Benim ümidim kalmadı artık çünkü çok yoruldum.
Var ya hepimizi böyle yani silkeleyin. Bize bırakılan dünyayı biz size bırakamamış durumdayız.
Belli bir kesim Atatürkçü. Gerçekten Atatürk fotoğrafları paylaşılıyor anma günlerinde, bayramlarda. Ama Twitter'da giriyor, Norveç'te çöp poşeti olsaydı. Bu iki yüzlülük beni delirtiyor.
Okulda terörist ilan edebiliyorum. Yurt dışında yaşamak istiyorum dediğimde hain olabiliyorum.
Sürekli yüzüyorum. Asla derine dalamıyorum ama nefes almak için yüzüyorum gibi hissediyorum.
Vuruşacak, dövüşecek gücümüz kalmadı. Zaten bizi yıllardan beri dövüyorlar.
Yani üstüm aranmadı. Geldim elimi kolumu sallayarak size bu kadar yakın bir şekilde oturabiliyorum. Size çok teşekkür ederim gerçekten.
Böyle bir Türkiye'yi hayal edelim hep birlikte.